Evet, Barbar F C Babaanne Spor Kapışma Ligi'nin ilk maçı ve mükemmel atmosferle birlikte beraberiz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Umarım güzel bir maç olur ve ikisi de e, gayet hak ettiği puanını alır. Messi başladı. Mbappe geçer pas Neymar. Neymar ara pasını verdi Robert Lewandowski. Lewandowski pasını verecek mi? Veremedi, geç kaldı. David Beckham, Frank, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne verdi Messi'ye. Yok. Anthony Rüdiger. Palmer. Palmer verdi Lewandowski. Lewandowski hata yaptı. Kevin De Bruyne. Messi. Mbappe. Mbappe boş. Mbappe kaleciyle karşı karşıya ve gol! Mbappe gol.
Üçüncü dakika.
Offside yok. Babaanne Spor bir sıfır öne geçiyor.
Efsane. Efsane.
Efsane ara pas. Mükemmel gol. Rüdiger. Hatalı pas Kevin De Bruyne. Mbappe. Tanaka kaptırdı topu. Frankos. Michael Merino. Verdi ara pası Messi. Messi. Messi verdi. Lewandowski. Lewandowski pasını verdi ama geçersiz Ribery. Ribery. Şimdi Messi oradan bir pas. Messi topu kontrol edemedi. Alexander oradan son anda kaptı topu. Kevin De Bruyne kafaya çıktı. Tanaka. Lewandowski. Lewandowski arada kaldı. Ve avantaj ve faul. Barbar F C faul yaptı. Şimdi oradan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne verdi Frank. Frank Messi. Messi Frank. Geçersiz pas. Kevin De Bruyne alamadı o topu. Verdi Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski ortaya açacak mı? Oradan bir faul. Faul. Hakem düdüğü çaldı. Sanki sarı kartlık bir pozisyonda hakem uyardı. Şimdi Barbar F C serbest vuruştu kullanacak. Barbar F C denedi. Barbar F C kaleci. Schmeichel. Marquinhos'a geçemedi top Neymar. Mbappe başarısız bir pas. Oradan Neymar. Neymar. Neymar çok iyi ilerliyor Neymar. Neymar son anda. Lewandowski.
Son anda çok iyi bir denemeydi ama Babaanne Spor defansı iyi olduğu için kurtarıyor. Messi. Messi! Penaltı yok, hakem penaltı vermedi. Defans son anda topa kaydı. Mbappe. Mbappe kaleci. Kaleci son anda. Messi ortaya açtı. Neymar! Neymar gol! on altıncı dakika. Enfes gol. Enfes orta. Messi asist yapıyor. Efsane gol. Neymar efsane bir orta. Babaanne Spor iki sıfır önde. Tanaka, Neymar. Neymar efsane çalım ama çalım geçersiz, hata yaptı. Mbappe. Mbappe verdi Ribery. Ribery. Çok at, çok geç. Rüdiger taça taça şey yaptı. Rüdiger aldı. Palmer. Palmer. Palmer şimdi efsane ilerliyor. Verdi pasını Marino. Oradan Robert Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski kaptırdı topunu. Tanaka. Tanaka verdi pasını Messi. Messi. Tamam şimdi Merino. Merino denedi. Schmeichel. Efsane güzel kurtarıştı. Schmeichel. Kevin De Bruyne'ü düşündü ama yapamadı. Şimdi Lewandowski. Lewandowski! Son anda defans. Messi kafaya çıktı ama geçersiz. Marquinhos orada yerde, o hakem faul vermedi. Oradan Mbappe! Koşamadı. Oradan faul vermedi hakem. Oradan sonunda Rüdiger. Rüdiger şimdi veremedi, geçersiz pas. Beckham. Beckham'dan olmadı. Marquinhos. Lewandowski şimdi. Lewandowski. Lewandowski geriye çekti topu. Veremedi. Şimdi Ribery. Messi. Ribery. Verdi Mbappe. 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 Üçüncü gol. üç sıfır. yirmi yedinci dakika. Kapışma Ligi'nin ilk, ma- ilk maçı ve galiba bu maçı Babaanne Spor alacak gibi. Babaanne Spor üç sıfır önde. Barbar F C yaklaşıyor ama yapamıyor. Ama çabalamaya gayret ediyor. Marquinhos oradan son anda. Lewandowski geçersiz pas. Kevin De Bruyne. Messi. Messi kaptırdı topunu. Beckham. Alexander. Mbappe. Mbappe verdi Messi. Messi!
Efsane gol. dört sıfır. Bu ne de böyle? Bu ne? Tarihin maçı oluyor resmen. Neymar. Beckham. Mbappe, Messi. Messi. Topa kaydı. Hakem faul vermedi. Palmer efsane çalım attı orada. Palmer verdi pasını. Messi. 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 Messi kaptırdı topunu. Rüdiger. Aldı. Ribery. Messi. Mbappe. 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 beş sıfır. Efsane gol. Efsane fizik çalımı. Efsane çalım attı orada. Fizik değil pardon. Dilim yanlış söyledi neyse. Ribery. Oradan Ribery'e geçmedi top. Ribery aldı ama topu. Ribery çalımını attı. Ribery! doksana çakamadı. doksanı güzel gördü. Güzel plase attı. Ama şutunu ayarlayamadı. Sertliğini ayarlayamadı. Şimdi Ronaldo verdi pasını Robert, Robert Lewandowski. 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 Lewandowski çok geç kaldı orada. Orada hızlı davranması gerekirdi ama davranamadı. Şimdi Messi. Messi boş. Mbappe. Mbappe önü boş. Verdi Neymar, kaleci son anda. Orada BABAANNE spor hata yaptı. Ama oradan uzaklaştırmayı denedi, uzaklaştıramadı. Şimdi Messi. Messi. Verdi Cristiano Ronaldo. Geçemedi top. Şimdi Kevin De Bruyne. Frank. Messi. Frank. Alamıyor topu. Efsane çalım attı Palmer. Şimdi oradan Palmer. Oradan bir avantaj verdi. Hakem faulünü verdi. Orada kırmızı kartlık pozisyondu ama sarı kartını çekiyor hocam. Sarı kartını çekiyor hakem. Eğer bir daha yaparsa kırmızı kart vereceğim dedi hakem. Şimdi Kevin De Bruyne. Frank. Frank offside. Offside'ı verdi. Rüdiger verdi pasını Tanaka. Tanaka. Verdi Messi. Messi'ye geçer pas. Merino. Merino. Verdi orada Le- Lewandowski'ye düşündü ama Lewandowski'ye geçer pas. Messi. Messi kaptı o topu. Messi efsane çalım. Messi. Messi pas verecek mi? Veremedi Messi. Geç kaldı.
There will be three minutes added time.
Ribery. Ribery. Kevin De Bruyne pas. Oradan Messi. Messi. Neymar. Neymar. Gol! altı sıfır. kırk beşinci dakika. üç dakika kala golünü atıyor. altı sıfır. Tarihin maçı oluyor herhalde. Neymar. Neymar kaptırdı topunu.
Ribery. Messi. Messi'ye geçen pas. Marquinhos. Orada Baresi. Baresi'ye. Neymar. Neymar önü boş. Neymar. Neymar. Gol. Neymar. kırk sekizinci dakika. Efsane gol. Efsane kontratak. altı bir Barbar F C golü atabildi. Şimdi maçı bitiriyor hakem ilk yarı. Görüşmek üzere. De, de, on beş dakika sonra görüşürüz. İlk yarı bitti ve ikinci yarı başladı.
Number nine, Neymar.
Şimdi Neymar'a verdi pasını.
Number five, number fourteen, Ibrahima Konate.
Marino hızlı başladılar. Oradan geçen pas Alexander Filip.
Coming on the field, number eleven, Griezmann.
Ronaldo aldı o topunu. Ronaldo kaydı ve penaltı.
Number twenty, Luis Diaz.
Penaltı.
Number thirteen, substitution in progress.
Maçın başlaması daha birkaç saniye olmuştu ama penaltıyı verdi hoca. Şimdi penaltıyı kullanacak ba- Barbar F C. Lewandowski. Lewandowski! Sahaya atıyor. Efsane penaltı kullanıldı. Barbar F C ikiye geçti herhalde, bu maç çevrilebilir. Ama tabii Barbar F C için zor. Çünkü altı gol ve bu ilk yarıda oldu. Şimdi Tanaka. Tanaka! Alamadı topunu Kevin De Bruyne. Verdi Messi. Mbappe. Messi. Messi, Mbappe. Mbappe'ye verdi pas. Dilim karıştı. Kaleci Tenas. Arnaud Tenas. Oradan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne verdi Messi. Messi başarısız bir pas attı. O Baresi aldı. Kevin De Bruyne. Messi. Messi. Akanji. Akanji son anda o topa müdahale ediyor, yoksa gol olabilirdi. Şansı yüksekti yani. Beckham. Beckham verdi Mbappe. Mbappe. Ve kafa golü Luis. Kafa golü. Efsane gol. Efsane gol. Hızlı başladı yine Barbar F C. Herhalde intikamını alacak bu maçtan. Verdi şimdi pasını. Veremedi. Ronaldo. Merino. Merino. Verdi Neymar. Neymar önünde. Defans çıktı. Stoperlerden biri. Kevin De Bruyne kaydı. Faul vermedi hoca çünkü topa kayma dedi. Topa müdahale dedi. Pardon. Ronaldo. Ronaldo efsane çalım ama David Beckham orada alıyor. Fred. Fred'e kaptırdı. Ronaldo. Ronaldo orada ortaya açacak mı? Açmadı. Merino'ya verdi. Merino. Merino. Sıkıştırdılar. Faul yok. Fizik dedi hoca. Şimdi Luis Diaz. Luis Diaz. Luis. Luis Trivela. Sen Quaresma mısın? Sen nesin? Trivela ne? Efsane gol. Efsane gol. Önü boş. Atakları güzel.
Şimdi oradan Mbappe. Mbappe. Mbappe yapamadı. Messi. Messi alacak mı topu? Messi. Messi alamadı. Ronaldo. Ronaldo. Fred. Fred verdi pasını. Şimdi oradan Ronaldo'ya geçersiz.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
altmışıncı dakikadayız. Ronaldo kaptırdı topunu. Griezmann. Griezmann verdi Kylian Mbappe. Mbappe. Messi. Messi pas vermeyi düşündü. Şut çekmeyi düşünmedi. David Beckham. Griezmann. Griezmann kaleci. Efsane kurtarış. Neymar. Neymar geçersiz. Messi. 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 Son anda topa müdahale. Mbappe. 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 Direkt. Direkt. Efsane bir şey. Efsane savunma. Barbar savunması deniliyor buna. Bu savunmaya bak. Kaleciden çarptı, kaleci son anda.
Substitution.
Barbar F C savunması. Şimdi Babaanne Spor korner kullanacak. Babaanne Spor ortaya açtı. Kylian Mbappe. Oradan bir Lewandowski çok çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Griezmann kaleci. Çok tehlikeli. Risk aldılar ama gol yok. Griezmann. Griezmann. Messi. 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 dokuz iki. Efsane gol. Efsane gol. Tarihin maçı oluyor resmen. Oradan Kylian Mbappe verdi Luis Diaz. Luis Diaz. Luis. Luis. onuncu gol. Tarihin maçı. Tarihin maçı. Efsane gol. Şimdi Akanji. Akanji. Akanji veremedi. Şimdi oradan Manuel. Manuel Akanji ne yapıyorsun? Geriye çekildi. Kaleci Fred. Son anda uzaklaştırdı. Kendi kalesine gol atıyordu Luis Diaz. Luis Diaz çalımlarla geliyordu ama yapamadı. Neymar. Neymar. Neymar'ın önü boş. Neymar. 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 Faul. Penaltı. İkinci penaltı. Kırmızı kart yiyebilir Babaanne Spor. Çok faulleri var. Şu an e, bir küsür faulleri var.
Substitutions taking place.
İki küsür falan. Şimdi Lewandowski ile golünü mü açacak? O köşeye mi atacak acaba? Kaleci! Son anda. Kaleci son anda topu çıkarıyor. Bruno. Lewandowski. Lewandowski faulü vermedi hoca. Şimdi Luis. Kevin. Messi. Messi verdi Luis. Luis. Kevin. Kevin. Yine Luis. Luis.
Hata yaptı. Alexandro topu aldı. Kevin. Luis. Luis avantajı verdi hoca. Luis. Luis çalımı oynadı. Ama avantaj olduğu için faul. Tanaka uyarıldı. Şimdi Kevin oradan ortaya açar mı? Kevin. Kevin De Bruyne topun gerisinde Kevin. Kevin kaleye denedi, olmadı. Tanaka. Tanaka verdi Ronaldo. Ronaldo orada hata yaptı derken Ronaldo yine. Ronaldo verdi maçını Neymar. Neymar. Neymar önü boş. Neymar. Neymar. Schmeichel. Schmeichel son anda. Son anda. Efsane kurtarıştı. Neymar şansını e, bilemedi. Orada gol olabilirdi mi? Ronaldo! Schmeichel. Kafa gol oluyordu ama Schmeichel son anda. Bruno kafaya kalktı. Messi. Şimdi oradan Gutierrez. Ronaldo. Ronaldo topu kaptırıyor Baresi. Mbappe. Kevin De Bruyne. Mbappe. Mbappe. O ikisi de yere düştü. Mbappe. Mbappe önü boş. Mbappe verdi Messi. Messi kaleci. Son anda korner. Çok çekişmeli maç. Ama tarihin maçı da olabilir bu. Messi orta kullanacak. Messi efsane orta derken Tanaka'ya kaptırıyor. Tanaka. Tanaka pasını verdi Messi. Messi yorulduğu için koşamadı. Şimdi oradan Griezmann. Griezmann Mbappe! Gol kaçırdı Mbappe. Çok kötü. on bir olurdu. Ama atamadı. Gol kaçırdı. Sıkıntı yok. Şimdi Tenas verdi Messi. Messi zıplayamadı orada. Luis. Luis. Luis direkten döndü. Bu ne böyle? Kaleye gol girmiyor. Şimdi Neymar. Neymar'a top. Neymar geriye çekti Neymar. Neymar Lehant. Baresi. Baresi. Neymar. Neymar. Çalımını attı. Neymar. Neymar. Çalım atarak gol yaptı. Neymar'a bak. Efsane çalım. Efsane dribling. Bu ne de böyle? on üç. ona üç. Luis, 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 Luis efsane serilerden Luis. Gutierrez'e kaptırıyor. Neymar, Neymar alamadı topu. Kevin, Messi, Luis, Luis, Luis.
Beckham. Luis. Luis. Alamadı. Şimdi Kevin De Bruyne. Kaptırdı topunu Barbar F C. Şimdi Manuel Akanji onun önünde bekledi. Şu an aklı başına geldi herhalde Barbar F C'nin. Çünkü şu an defansları güçlü. Defans şeyleri falan. Hakem avantajı bıraktı Neymar. Neymar dönüyormuş. Kaleci açıldı. Neymar! Efsane gol! Neymar bir gol daha atarsa hat-trick yapıyor. Neymar efsane gol attı orada. Şu anda fark altı. Kevin Luis'e geçemedi top. Verdi pasını David, David. Cristiano Ronaldo verdi enfes, enfes pas. Neymar. Neymar. Neymar atarsa hat-trick yapmış oluyor. Neymar kaydı. Faul yok. Şimdi Mbappe. Mbappe, Griezmann. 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 Oyuncunun üstünden top sekti. Ne Manuel Akanji. Taban kaldırsaydı belki faul verebilirdi hoca, penaltı. Ama taban kaldırmadı. Şimdi verdi Messi. Messi. Faul yok. Orada faul olması lazım. Ama faul vermedi. Efsane denemeydi ama atamadı. doksan beşinci dakikadayız. Bir dakika var. Vallahi tarihin maçı oldu herhalde. Tenas. Kylian. Kylian. Ve maç bitiyor ona dört. Babaanne Spor on. Barbar F C dört. Çok çekişmeli maçtı ve tarihin maçı oldu. Güzel maçtı. Kapışma Ligi'nin birincisi e, Babaanne Spor, ikincisi Barbar, üçüncüsü Balgam Spor.